İlhami Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Akademik ilgi alanınız gayet çizgisel. Bunu tanıtım başlığı altında paylaşacağım sizinle. Bir defa temeliniz organizasyonel davranış. Ondan sonra kişilik tipleriyle devam ediyor. Ondan sonra aslında lider kişiliğini ele alıyorsunuz. Gayet anlaşılır bir geçiş. Fakat doktoranızdan sonra İngiltere'deki dönemde aile şirketlerinin yönetimi başlıyor hayatınızda.
Evet.
Hayatınızda diyorum çünkü hala devam ediyor bütün hızıyla.
Evet.
O zaman belki de benim aklıma gelen bunun altında bir öykü olabilir. Bir sebep mi oldu? Aile şirketleriyle ilgilenmeniz için ve bu kadar onları akademik olarak incelemeniz için.
Evet. Ee, çok güzel bir giriş oldu ya. Bu kadar hazır ve güzel bir girişin üzerine neler söylenmez ki? Evvela ben e, size çok teşekkür ediyorum. Böyle bir yayında, böyle güzel bir çalışmada bulunmaktan dolayı mutluyum. Ee, teşekkür ediyorum ve bizi dinleyenlere, izleyenlere de en derin saygılarımı sunmak istiyorum evvela. Ee, şimdi efendim iki temel sebep var bu öykünün oluşmasında. Bir tanesi, ben postdoktora sırasında e, önce bir aile şirketi, sonra hem de akrabası olduğum bir aile şirketinde zaten fiilen çalışıyordum. Yani işin bir yerde damdan düşeni konumundaydım. E, bütün aile ilişkilerini birinci kuşağın, ikinci kuşağın, gelinlerin, damatların birbirleriyle etkileşim, iletişim halinde oldukları bir e, yaşantının içindeydim zaten. Bunu fiilen yaşıyor idim. E, hem de işin e, bir tarafta akademik tarafında yürüten bir kişi olarak. Diğer taraf belki daha da önemli, dikkate sunmak isterim. Efendim İngiltere'de postdoktorada beni kabul eden hoca Profesör Fletcher, Ben Fletcher, e, hakikaten bilinen, tanınan, sevilen bir hocadır kendi alanında. Onunla ilk görüşme yaptığımız zaman özgeçmişimize e, bakmış ve dedi ki ya ben inceledim özgeçmişini. E, lisansta psikoloji okumuşsun, yüksek lisansta işletme, davranış, efendim yönetim, organizasyon, doktorada da lider, lider kişiliği incelemişsin. E, tam bu, bu üç, bu üç olay da tam da bir aile şirketinde bir araya gelir. Çünkü aile şirketlerinde genellikle E, psikoloji biraz sıkıntılı <laughs> olur. İnsanlar birbirleriyle uğraşırlar. Ve aile şirketinde yönetim, organizasyon, organizasyon şemaları e, problemlidir. E, bir de aile şirketlerinde liderlik sorunu vardır. Bunun üçü de bir yerde buluştuğu için sen postdoktoranı aile şirketleriyle ilgili yap dedi. Ben de zaten hazırdım. Dolayısıyla böyle bir e, hikaye orada başlamış oldu.
İşte tam e, hayal ettiğim, umduğum öykü çıktı altından. Buymuş sebebi. Canlı bir sebepmiş, hayatın içindenmiş yani.
Evet. Evet.
Peki, şimdi Aile Şirketleri kitabınızda e, aile anayasası diye bir ifade geçiyor.
Evet. Evet.
Şimdi herkes bunu bilmek zorunda değil.
Evet.
Aile anayasası kendi bakışınızla ve tanımınızla ve ama klasik anlamda onun değişiminden bahsedeceğiz.
Hı hı.
Ama önce herkesin anlayacağı şekilde ne demek?
Hı hı. Evet, güzel. Şimdi efendim, e, tabii aile anayasasına gelmeden müsaade ederseniz aile şirketine benim e, tabii insanların e, kavramlara yüklediği değerler ve onlardan algıladıkları farklılaştığı için benim dilimle, gözümle aile şirketinden ne anlıyoruz? Aile şirketinin e, aslında ekonominin e, dinamiğindeki yeriyle ilgili bir iki cümleden sonra hemen sorunuza gelmek isterim müsaadenizle. Şimdi bugün e, gerek ülkemizde gerek dünyada ekonomilerin bel kemiğinde esasen aile şirketleri yer alıyor. Veri vermek gerekirse neredeyse ekonomilerin yüzde doksan beşi aile şirketlerinin eliyle dönüyor bu çarklar. E, diğer bir önemli konu efendim e, yine hem ülkemizde hem dünyada aile şirketlerinin sürdürülmesiyle ilgili ciddi sorunlar var. Belki toplumdan topluma bu sorunlar farklılaşabilir, içerikler farklılaşabilir ama aile şirketlerinin sürdürülmesinde sorunlar var. Çok çeşitli bu sorunlar. E, son dönemde yapılan çalışmalar, araştırmalar gösteriyor ki aile şirketlerinin sürdürülmesinde birinci sebep kümesi ilişkiler, etkileşimler, aile üyelerinin geçimsizlikleri öne çıkıyor. Yani sanıldığının aksine, e, tahmin edilenin aksine sanki aile şirketleri işte sektördeki dalgalanmalardan, ekonomideki bozulmalardan yahut işin eskimesinden yahut e, şirketin artık ihtiyaçlara cevap vermemesinden yahut pazarın bozulmasından yahut teknik e, üretimin e, güncel olmaması gibi sebeplerden değil. Elbette bu sebepler de vardır ve önemlidir ama aile şirketlerinin yıkılmasında birinci sebep kümesinde e, aile şirketini kuran, birbiriyle kan bağıyla bağlı olan aile üyelerinin, yani hissedarların, ortakların birbirleriyle geçimsizliklerinin birinci sırada olduğunu görüyoruz. Hal böyle olunca bu geçimsizleri, geçimsizliği izale etmek için bu sorunu e, Ailenin ve işletmenin önündeki bir engel olmaktan çıkarmak için peki ne yapmak lazım? Bize bir kurallar zinciri lazım ve bir anayasa lazım. Adına başka bir şey de denebilirdi ama devletleri nasıl ki ayakta tutan temel kurallar var. Bazen yazılı, bazen yazılı olmayan. Aynı şekilde bir işletmeyi ayakta tutan da, bir aile şirketini ayakta tutan da bazı kuralların, kaidelerin olması lazım ki aile şirketini sürdürebilelim. Şimdi Ahmet Bey, sorun şu: her yüz aile şirketinin ancak yirmi tanesi ikinci kuşağa geçebiliyor. dört beş tanesi e, üçüncü kuşağa geçebiliyor. E peki ne oldu? seksen tanesi nereye gitti? Bunlar yıkılıyor, dağılıyor. Biraz önce arz ettiğim çeşitli sebeplerle ama daha çok da geçimsizlik e, başlığı altındaki sebeplerle. İşte bundan dolayı aile şirketinin kurumsal bir yapıya kavuşması lazım. Kurumsal yapının birinci ögesi de, pek çok öge var burada ama anayasadır. Anayasa ile neyi kastediyoruz? Kişilerin e, gelenekleri var, görenekleri var, kendilerine göre bir yaşam biçimleri var, bir üretim şekilleri var, bir pazar şekilleri var, bir hizmet şekilleri var. Ama bunu e, ailenin sahip olduğu bu temel değerlerin yanında, çalışma biçiminin yanında bir de modern bir işletmenin gerektirdiği temel ilkelere de, kurallara da e, sahip olması lazım. İşte bu kuralların e, yazılı hale getirilmesiyle bizim elimize bir anayasa geçmiş oluyor.
Güzel. Anladığımı söyleyeyim. Bir defa hiç konu dışına çıkmamışsınız. Konu gene aile şirketinin yönetiminin içindeki ilişkiler.
Evet.
Ve problemin kaynağını gene o ilişkiler çözecek.
Doğrudur.
Problemin sebebi de o, çözüm de o noktada.
Aynen.
Ee, ve de bir benzetme yapmamız lazım gerekirse şayet. Ee, ben buna ailenin kendi içinde yaptığı bir sosyal kontrat diyebilir miyim?
Aynen öyle. Çok çok da güzel bir tanım olur. Bir sosyal kontrat. Son dönemde bu sosyal olma tarafı hani cesur e, anayasa e, belki işleviyle biraz daha öne çıkarabiliriz.
Hmm.
Hatta çıkarmamız lazım.
Tam da ona gelmek istiyordum şu anda. Şimdi bu senenin ana teması Cesur Yeni Dünya'nın arkasındaki mantık şu.
Evet.
Öyle bir gelecekte bizi hayat bekliyor ki hem umut dolu hem de çok distopik. Çok zor. Ve birçok şirket buna uyum sağlamaya çalışıyor. Aile şirketlerinin işi daha mı zor olacak, daha mı kolay olacak?
Evet.
Ve bunda anayasanın kendi sosyal kontratlarının payı ne İlhami?
Evet. Bu gerçekten önemli. Bunun üzerinde çokça durmamız lazım. Yani bugünkü aile şirketlerinin ihtiyaç duyduğu yahut da ihtiyaç duyması gereken, çünkü çok çoğu, çoğu da farkında değil bunun. Yani bir farkındalık da oluşturmamız lazım. O bakımdan bu tür yayınların çok ciddi önemi olduğu kanaatindeyim. E, farkında olmadığımız şu, bizim yani ne değişti? E, değişen şey şu, bakın. İşinde iyi olmak ayakta kalmak için gerekli bir faktör belki ama yeterli bir faktör değil. Peki neye ihtiyacımız var? Bugünün değişimi ve dönüşümünün e, özde ferde, sonra aileye, sonra işletmeye, tabii çapı büyütürseniz devletlere olan etkisini görmemiz lazım. Bir kere hız çağındayız. İki, bilgi çağındayız. Üç, dijital çağdayız. Dört, e, sanal bir döneme giriyoruz. Şimdi bunların hepsinin e, işte yakın zamanda pandemi yaşandı vesaire. Bunların hepsinin gayet tabii olarak ticarete, işletmeye, döngü sistemine etkisi pek tabii olacaktır. Be, belki çok daha önemli bir değişim fert düzeyinde yaşanıyor Ahmet Bey. İnsan olmasını sağlayan, insan olmasını sürdüren değerlerde çok ciddi bir aşınma var. Bundan dolayı ki yeryüzünde ruh sağlığı bozulan insanların sayısı giderek çoğalıyor. Şimdi bu durum tabii olarak bir aile şirketi içinde geçerli. Aile, aile diyoruz bakın önce, sonra şirket diyoruz. Şimdi aile temel duygusal değerlerin öne çıktığı, e, kan bağıyla bağlı insanların bir arada olduğu bir sosyal yapı malumunuz. Öbür tarafta ailenin kurduğu işletme ise mantık odaklı, karın, cironun, matematiğin, kuralların e, ve özellikle sene sonunda veya belli zamanlarla karlılığın öne çıktığı ve çıkması gereken bir yapı. Bir tarafta duygu odaklı bir yapı, öbür tarafta mantık odaklı bir yapı. Şimdi iki ihtimal var. Ya bu iki yapı birbirini destekler ve gerçekten birlikte bire akarlar, bütün olurlar ya da birbirlerini amiyane tabirle söyleyeyim müsaadenizle kösteklerler. Mantık bir tarafa doğru çeker, duygu bir tarafa doğru çeker ve ne olur? İkisi de e, amacına ulaşamaz, bir yere gelemez. İşte bundan dolayı son dönemde bizim farklı bir anayasa, farklı bir kurallar zincirine, daha doğrusu bu kurallar zincirinde de e, insani krizin yaşandığı bir döneme denk gelen içerikler oluşturmamız lazım. Nedir bu içerik? Bu, bu burası çok önemli. Bu içerik anayasanın, siz çok da güzel vurguladınız girişte, sosyal bir anayasa olmasını, özellikle bu anayasada Kaybolmaya yüz tutan temel aile değerlerinin, ailenin saygı anlayışının, ailenin e, sevgi anlayışının e, ve aslında görünmez bu bağların yazılı kurallar haline mümkün olduğunca, bu çoğu zaman mümkün de olmuyor ama getirerek ailenin özellikle yeni kuşakların önüne koymak gerekiyor. Şimdi aile şirketi de ilk zamanlarda girişimcidir. Efendim hızlı karar verir, e, çok çalışır ve aile üyeleri birbirleriyle hemdemdir, amaç birdir. Herkes çok çalışır, saygı yukarıdadır, yazılı olmayan kurallar aileyi bir ve beraber tutar. Hep birlikte aşkla, heyecanla çalışırız. Fakat bir süre sonra ne oldu? E, kurucular belli bir yaşa gelir, çocuklar belli bir yaşa gelir, evlenenler olur, gelinler gelir, damatlar gelir, aile genişler ve o temel odak noktasında hafif yollu sapmalar başlar. Benlikler öne çıkar, liderlik savaşları öne çıkar ve ailedeki o temel saygı kaybolur. Şimdi cesur bir anayasa, atak bir anayasa, aksiyon odaklı bir anayasa ve lütfen dikkat, değer odaklı bir anayasaya ihtiyaç var. Sosyal bir anayasaya ihtiyaç var. Yani esasen insanların yıkıldığı konu madem ki insani değerlerdir, o zaman bu insani değerleri ayakta tutacak ve sürdürecek bir anayasaya aktif, dinamik ve hayatımıza tesir eden, öyle e, şeyde raflarda kalan değil, fiili hayatımızda aktif olan bir anayasaya, sosyal bir anayasaya ihtiyaç var. Bu, bu anayasa benliklerin maalesef narsizme kadar gidebilen, ben, şimdi içindeyiz, yaşıyoruz, benliklerin törpülenmesini sağlar.
Değişimin önüne, değişimin çok olumsuz yanı da oluyor çünkü, bir çeşit set çekmekten bahsettik.
Evet.
Çünkü o değişim bazen yıkıcı olabiliyor. İstemediğimiz bir şey bu. Veyahut başka türlü söyleyeyim, demin söylediğiniz, anlattığınızın içinde şu vardı. Duygusal boyut, akılcı boyutu e, yıkabiliyor, bozabiliyor.
Hı hı.
Yani bu bir çatışma.
Hı hı.
E, bünyenin e, bağışıklığını kaybetmesi gibi. Peki, şimdi çok somut bir şekilde öyle bir e, uygulama örneği bulun ki e, bu duygusal engel veyahut da e, bozma özelliği akılcı bir şekilde önlen- önlenebilmiş olsun.
Güzel.
Nasıl, nasıl bir örnekte bundan olumlu sonuç aldınız?
Bakın bu, bu, bu aslında yani bence bu işin hani mihenk noktası, odak noktası bu. Şimdi biz bir taraftan modern işletmenin Ahmet Bey gerektirdiği kurallardan olamayız. Modern bir işletmenin rekabet derdi vardır, üretim derdi vardır, kendini güncelleme derdi vardır, sürekli gelişme ve değişme derdi vardır ve bunu yapamadığınız zaman da zaten ortada kalırsınız. Bugün somut örnek vereyim. E-ticarette yoksanız e, beraber olduğunuz, rekabet halinde olduklarınızdan geride kalıyorsunuz. Çünkü insanlar atı alan Üsküdar'ı geçti, oralarda ciddi ciddi e, yol kat ediyorlar. Demek ki bu teknik gelişmeleri, bilimsel gelişmeleri zaten almak, takip etmek ve işletme bünyesine uyarlamak zorundasınız. Fakat bu yetmiyor. Bu yetmiyor. Bu aynen bir bedenin beyni var, efendim organları var, uzuvları var. Bunlar arasında bir hiyerarşi var. Emir komuta nerede, kim ne yapacak, kimin görevine belli. Bir işletmede de böyledir. Yönetim kurulu bellidir, ortaklar kurulu bellidir, efendim icra bellidir, e, halkla ilişkiler, üretim, pazarlama, bunların hepsi ve fonksiyonlarıyla bellidir. Hepsi zaten o iş için vardır. Fakat günün sonunda bunların e, hepsinin var olması arzu ettiğimiz sonuca gitmede yeterli olmuyor. Hatay'da danışmanlık yaptığımız bir kurumda diyelim ki örnek söylüyorum. Efendim ailenin ritüeli gereği e, yönetim kurulu toplantısına başlarken kişi kendi inanç sistemine göre bir duayla başlıyor. Şimdi bu, bu bir yerde yazılı değil ama aile büyüğünün, kurucusunun bir ritüeli bu ve bu bakıyorum ben beden dillerine, kişilerin e, duruşlarına bakıyorum. Ya hiçbir etkinin vermeyeceği kadar duygusal olarak kişileri işe hazır, efendim kendi benliklerini geride tutacak bir hazır bulunmuşluğa davranış düzlemi bakımından getiriyor bu. Basit bir ritüelden bahsettim. Bunun gibi burada mesele şu, yani işte büyüklerin nerede durduğu, e, kimin liderlik yaptığı veya yapacağı.
İşte örnek oldu.
Bakın geleneksel olarak bizde işte baba, sonra en büyük kardeş filan filan diye gidiyor. Ama şimdi bakıyorum ben saygıda kusur etmemek suretiyle liyakatı olan, yapabilecek liderlik özelliği olan, icabında dördüncü kardeşin de öne çıktığı, genel müdürlük yaptığı, yönetim kurulu başkanlığı yaptığı sistemlerimiz, aile şirketlerimiz de var. Şu halde bir bedendeki bütün organların birbirlerini desteklemeleri ve bedenin maddi bütünlüğünün yani dengesinin olması gerekir. Fakat yetmiyor, bir de ruhsal değerler var. Ruh sağlığınızın, duygularınızın da bu bütünlüğü desteklemesi lazım. İkisi de uygun bir ortamda buluştuğu, bulunduğu zaman bu bedeni, yani bu maddi tarafı taçlandıran bir mana oluşturmuş oluyorsunuz. Şimdi derdimiz şudur ki aktif, dinamik, e, yeni dönemin e, ihtiyaçlarına cevap verecek e, anayasanın, o cesur anayasanın mana ile taçlanması lazım. Ben şu veya bu mana demiyorum. Bakın Çin'deyseniz orada ailenize uygun bir mana oluşturmanız lazım. Japonya'daysanız biliyorsunuz saygı kültürü çok yukarıda. Onlar kendine göre bir mana. Türkiye'deyseniz kendinize göre. Yani aile işletmesinin ailenin kök değerlerine uygun, bak bu ifade çok önemli bakınız. Kök,
Mananın, mananın tanımını yapıyorsunuz şu anda. Altını çizeyim.
evet, aynen ailenin kök değerlerine uygun bir yapılanma yapması lazım. Şimdi maalesef bunu bunu ıskalıyoruz. Bunu görmüyoruz. Sadece maddi değerlerin, efendim maaşlar şöyle, kar payı dağıtımı şöyle, e, aile üyelerinin e, ay sonundaki kazanımları şunlar, kim ne kadar istiyorsa e, para işletmeden çeksin, sonra senenin sonunda hesaplaşırız. Ben bu örneklere çok rastlıyorum ve çok sıkıntı görüyorum bunlarda. Ne oluyor? Üç kardeş, efendim üçü de para çekiyor, çekiyor, çekiyor. Senenin sonunda kim en çok çekmişse diğerlerini de eşitleyecek şekilde para veriyoruz. Ne oldu? Biz helalleştik. Tamam, helalleştik de işletmenin döngüsü bu değil ki. Çünkü böyle bir işletmede e, lütfen beni hoş görsünler ama efendim aile fertleri, hanımefendiler, beyefendiler durmadan mutfak değiştiriyorlar. Durmadan halı değiştiriyorlar. Neden? Çünkü e, giderler beytülmalden, yani ortak kasadan gittiği için herkes bir harcama yarışına giriyor. Aile şirketlerinin biraz da kötüye gitmesinde bu e, duruş, yani işletmenin işin içinde olmayan kişilerin dışarıdan bir biçimde dahil ve müdahil olmasıyla e, ortaya çıkan sorunlar aile şirketini biraz yıkıyor. Yani mana değerlerinin kaybolup sadece bedenle kaldığımız, sadece dış görünüşle kaldığımız, sadece parayla kaldığımız durumlarda bu kök değerler olmadığı için o ağaç ayakta kalamıyor. Küçük bir rüzgarda yıkılabiliyor. E son dönemde de rüzgarlar çok. Aile kur, aile şirketi kurulmuş ve ayakta kalmış ve şu kadar yıl işletme devam etmiş ve başarılı olmuş. Bir kere buna hürmet ediyoruz. Burada bir başarı var. Alkışlanacak bir durum var. Fakat lütfen unutmayın, bunun devam etmesinin önünde çok engel var. Artık ilk zamanlardaki gibi değilsiniz. Aile genişledi, Bundan nemalananlar fazla, dış e, şartlar giderek zorlaşıyor, pazar şartları zorlaşıyor, ekonomi zorlaşıyor vesaire vesaire. Peki bunu benim şu getirdiğim hani alkışlanan, alkışlanacak başarı dedim ya, bu başarıyı benim derdim şu: işe, üretime, pazara ayırdığım zamanı Ahmet Bey, burası çok kritik. Benim aileye, çocukların yetiştirilmesine, eşimle ilişkilere, eşler arası ilişkiye, ortaklar arası ilişkiye, etkileşime, ruh sağlığına da ayırmam lazım. Bunu, bunu yapmıyoruz.
İlhami Bey, kapanış özetini e, biraz değişik yapacağım. Madem ki e, farklı bakmalıyız, başka türlü cesur bir yeni e, dünyaya geçemeyiz dedik. O zaman ben de şöyle yapacağım. Başlangıçta, konuşmanın başlangıcında şöyle demiştik. Aslında problemin kaynağı da çözümü de ilişkiler demiştik.
Doğrudur.
Şimdi bunu kapanış cümlesi olarak kesip yapıştırmak istiyorum. Problemin kaynağı da çözümü de ilişkiler. Siz bunun içini açtınız dedim.
Evet. Evet.
Güzel. Bitirdik.
Ben destek çok güzel olduğu için e, ayrıca teşekkür ediyorum.